Dünyanın birçok yerinde insan hakları ihlallerinin yaşandığı, temel hak ve özgürlüklerin hiçe sayıldığını görmekteyiz. Dünya siyasetine hak ve adalet değil, güç ve çıkar yön vermektedir. Başta A B D olmak üzere teknolojik bakımdan güçlü olan ülkeler çıkarlarını her türlü kutsalların üzerinde tutarak zayıf bırakılmış ülkeleri ve halkları ezmeye devam etmektedir. İnsan hakları, özgürlük ve demokrasi kavramlarını tüm dünyaya servis eden merkezler, kendi çıkarları söz konusu olduğunda rahatlıkla her türlü hukuksuzluğu, baskı, şiddet ve işkenceyi bir sirayet etme biçimi olarak görmektedirler. Başta A B D olmak üzere em-, emperyalist ülkeler işgallerle, iç savaşlarla, şiddet ve korkuyla zayıf bırakılmış ülkeler ve halklar üzerinde baskı ve tahakkümlerini sürdürmektedirler. Baskı ve şiddet politikalarının uygulayıcılarından biri de maalesef Çin'dir. Başta Türkiye olmak üzere İslam ülkeleriyle Afrika kıtasıyla yaptığı ticarete rağmen Çin, Doğu Türkistanlılara yönelik tavrı kabul edilebilir değildir. Çin, bin dokuz yüz kırk dokuz yılından bu yana kontrollü olarak bulundurduğu Doğu Türkistan'da Müslümanlara her türlü baskıyı uygulamaktadırlar. yetmiş yılın Çin kontrolü altında bulunan ve yüz, yüz ölçümü Türkiye'nin iki buçuk katı büyüklükte olan Doğu Türkistan'da Müslümanların durumu içler acısıdır. Çin yönetiminin küresel ekonomik gücü ve boşluk bırakmayan bir diplomasi yürütmesi, Doğu Türkistan'la ilgili sağlıklı bilgi almak ve oradaki Müslümanlarla iletişim kurmanın önüne geçmektedir. Dünyanın hiçbir yerinde insanların temel haklarından mahrum bırakılarak sistematik bir şekilde asimile edilmeye çalışılması kabul edilebilir değildir. Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin birçok temel haktan mahrum bırakıldığına, katliam, zulüm, işkence ve baskılarla inanç ve düşünce özgürlüklerinin kısıtlandığına, toplum kamplarında tecrit edilmiş bir yaşam zorlandığına, psikolojik ve fiziksel işkencelerle maruz kaldıklarına dair haberler canımızı yakmaktadır. Çin'in fevri bazı olayları bahane ederek tüm Müslümanlara Doğu Türkistan halkını şiddetle ilişkilendirmesi doğru olmayan, hukuku hiçe sayan toptancı bir yaklaşımdır. Tam tersine insanların temel hak ve özgürlük talepleri karşısında Çin yönetiminin baskı ve tahakküm uygulaması bir şiddettir. Müslüman Doğu Türkistan halkına ve Çinli Müslümanlara karşı tutumunu gözden geçirip iyileştirmez, daha fazla inanırsa tüm İslam dünyasına kendisine karşı nefret büyütmekten başka bir şey elde edemeyecektir. Hatlarını kesmek yerine farklı kimliklerin temel hak ve özgürlüklerini yaşayabilecekleri bir zemin oluşturmanın gereklerini yerine getirmelidir. Türkiye, Doğu Türkistan meselesine daha net bir tutum sergilemelidir. Türkiye'nin Çin ile ticareti Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin temel hak ve özgürlüklerinden daha değerli değildir. Yetkililerimiz bunu Çin yönetimine en açık şekilde hissettirmelidirler. Diğer taraftan biz tüm dünyada savaştan ve çatışmadan değil, barıştan ve diyalogtan yanayız. İstediğimiz hakkın ve adaletin hakim olduğu bir dünyadır. Biz bu coğrafyada hak ve adalet ekseninde tüm farklılıklarımızla birlikte barış içerisinde yaşamak istiyoruz.
Biz bu coğrafyada hiç kimsenin saçının teline zarar gelmesini istemiyoruz. Biz bu coğrafyada insanların hak ve hukuklarının gözetilmesini, kimseye ikinci sınıf insan muamelesi yapılmamasını istiyoruz. A B D ile stratejik ortaklık yapmak ve İsrail ile birlikte hareket etmek insanlığa ve hiçbir İslam ülkesine fayda sağlamaz. Mevcut dünya düzeninde İslam ülkeleri ve Müslüman halklar ya A B D, İngiltere, İsrail safında yer almaya ya da Çin-Rusya ilişkisinden birine sığınmaya zorlanmaktadırlar. Neredeyse tüm İslam coğrafyasında vesayet rejimleri vardır. Bağımsızlığını ilan etmiş birçok İslam ülkesinde maalesef A B D üsleri ve askerleri bulunmakta. Bu ülkelerin asker ya da sivil yöneticileri maalesef icraatlarını A B D vesayeti altında yürütmektedirler. Dünyanın herhangi bir yerinde bir insanımızın dahi haksızlığa uğramasını istemiyorsak, bunun yolu İslam ülkelerinin İslam birliğini kurarak hak ve adalet ekseninde güç birlikteliği yapmasından geçer.
Emeğinize sağlık. Konuşma yok, gerek yok. Allah razı olsun. Emeğinize.